Kerem, bugün e, resim çizeceğiz değil mi? Dur ben sana boyalarını vereyim. Hangi rengi istiyorsun? Aa, kırmızı mı?
Kırmızı.
En sevdiğin renk senin kırmızı mı?
Hı hı.
Hadi o zaman resmini yapmaya başla. Açayım dur kapağını. Ver. Aa, açamıyorum. Aa! Açılmıyor bir dakika. Hı, açtım. Boya ablacığım. Bu ne? Süpürge mi?
Hı hı.
O sonsuzluk çemberi mi bu? Wow. Bu ne böyle bir elmasa benzedi sanki bu. Gel bir tane daha renk seç. Çok kırmızı gitme, tamam mı? Hangi rengi istiyorsun?
Şunu
O hangi renk?
yenç.
E, ha, kahverengi olabilir mi bu?
O bir.
Tamam, al bakalım. Ver.
Şunu, şunu aç. Şunu açın. Aç.
Aç mı?
Açma.
Aç, açar mısın?
Açamıyor. Sen. Kırmızı olur.
Ama kırmızıyla boyadın ama ablacığım. Çok boyadın kırmızıyla. Kahverengi kapat. Ben de kahverengiyi sevmiyorum. Hangisini istiyorsun şimdi?
Kırmızı.
Yok, kırmızı olmaz. Neyse seç hadi. Ne çıkacak ortaya çok merak ediyorum. Kırmızılı bir şey çıkma, çıkacak ama. Hı. Kırmızıyı vereyim dur sana. Açayım.
Tamam.
İlk önce bana teşekkür et. Bak sana boyalarımdan veriyorum.
Vermiş.
Teşekkür et bana.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. O ne yaptın öyle? Allah dur gel. Şuraya geleyim. Çok güzel çiziyorsun. <laughs> Ama ne çiziyorsun? Ama öyle kırmızı kırmızı olmaz. Şimdi bir, bir renk daha seç böyle buradan. Bak burada bir sürü renk var. Kerem. Buradan bir renk seç. Hep kırmızı olmaz. Ablacığım kırmızı kırmızı kötü değil ama yani hep de aynı renk olmasın. Heh. Bak pembe seçtin.
Şurada. Pembe
Pembe mi seçeceksin?
Hı?
Yok. Pembe mi? Bunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Açalım. Al bakalım.
Aa bak pembe güzelmiş. Beğendin mi pembeyi?
Beğendim. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Çok teşekkür etme. Heh. Aa, üçgen mi çizdin?
Üstten.
Üçgen bu. Şimdi başka bir renk seç. Hangi rengi istiyorsun? Bak burada pembe var. Ver onu pembeyi bana, bunu ver. Bu açık pembe ya. Hı.
Şu.
Mor. Koyu mor.
Ar, ar.
Dur ablacığım şunu kapatayım. Şunu kapatayım açacağım. Hı. Al bakalım. Aa. Wow. Kim? Arkası dolu ablacığım. Burayı yapıyoruz. Heh. Şimdi başka bir renk seç. İstersen. Şöyle göstereyim ben sana.
Ve ve aba ve aba ve
Mor var. Kırmızı da şu an.
çok.
Aa pembe. Açık pembe.
Acı pembe.
Aferin.
Acı,
Açalım. Açık pembeyi.
acı pembe.
Al bakalım.
Bu acı pembe.
Evet. Ne çiziyorsun?
Acı pembe.
Aferin. Burada hangi renkler var? Bu hangi renk?
Bu
Ee, bununla boyadın bunu. Bu hangi renk?
kırmızı.
Evet, kırmızı. Ver onu. Boyamayacağım mı? Sarıyla mı boyayacağım? Ama sarının sarı boyam yok ki. Sarı, sarının rengi yok. Fosforlu ya.
Çok.
Aa, açıl. Açıl susam açıl. Bak açtım ablacığım. Benim sihirli güçlerim var.
Wow.
Açıyor.
Bu parlıyor. Değil mi?
Payıyor. Pa.
Hadi ver onu bana istersen.
Mami.
O birazcık beğenmedin sanki sen onu. Artık arkadaşları görüşürüz de. Görüşürüz arkadaşlar.
Şu. Şu.
O turuncu.
Bu.
Turuncu. Tamam, görüşürüz de resme devam edelim biz sonra. Görüşürüz.
Görüşürüz.